Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni makine aldık bana. Çekiciyi bırakıp kepçeye geçiyorum. Onu aldık, şimdi yükleyeceğiz. Size videosunu alayım dedim. Buraya ufak bir rampa yaptık. Şimdi yüklemeye geçeceğiz. Ön kameraya, arka kameraya geçeceğiz. Hayırlı olsun baba.
Yusuf hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Kepçe iyi.
Teşekkürler baba, kesene bereket.
Güle güle kullan. Allah kaza bela vermesin.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Bol kazanç versin.
Amin cümlemize inşallah. Şimdi şu toprakla o arayı kapatıp rampa yapıp içeri bineceğiz. dört C X iki bin on üç model. Bu hayvan gibi bir şey ya öbürünün yanında. Ön tekerlere baksana kocaman.
Yavaş yavaş. Hadi Bismillahirrahmanirrahim ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'e zarar verme bize de. Durum nasıl?
Ha, şu an sıfıra sıfır giriyor abi.
Ayaklar girer mi?
Girer girer. Sıfıra sıfır girdi. Bundan sonra kepçeyle çalışacağız. Çekiciyi bıraktım. Çekici otoparkta bir on beş gün yatacak. Ayın yirmi beşinde kalkıyor. Ee, şeyim benim. Adı neydi? Trafikten benim. Çekiciyi bağlattım. Sırtımda ee, zirai alet vardı, tarım aleti. Ondan dolayı bağladılar. Otoparkta yatıyor şu anlık. Bunu çıkartınca onu satıp bununla devam edeceğiz bakalım.
Evet, şimdi az ileri gidecek, kapağını kapatacağız. Havasını dolduruyor. Hayırlı olsun.
Nasıl yeni oyuncak?
Ha, çok güzel, hayırlı olsun baba, güle güle kullan.
Yok benim değil, kusura bakma.
<laughs>
Öyle yok. Senin. Sen kullanacaksın. Ben artık emekli ve yaşlı bir insanım.
Öyle öyle.
<laughs>
Öyle, ben de çekiciyi bıraktım işte, buna geçtim.
Tamam. Yeni işin hayırlı olsun.
Sağ ol babam, kesene bereket, Allah razı olsun senden.
Allah utandırmasın.
Evet, yola çıktık arkadaşlar. Kepçe önümüzde gidiyor.
Yusuf. Bizim kepçe gidiyor lan.
Ee, yanına geçeyim mi?
Geç. Allah utandırmasın.
Amin inşallah.
Bol kazançlar versin. Hayırlı işler versin.
Amin amin.
Arkadaşlar bura Ankara Gölbaşı.
Öyle bakalım. Aynen. Polatlı'ya doğru gidiyoruz.
Şu an ana yolda olduğumuz için sağ sol fazla gözükmüyor. Gölü gösterirdik ama.
Göl burada.
Şöyle şu tarafta. Da, evet, gösteremedim bir türlü.
Birazdan daha çok görünecek şu aşağı inince. Şeye bas kameradan, bir x'e bire bas. Heh, şu aşağıda birazdan görünür.
Ee, ben biraz uzun açı çekmişim.
Ver. Şuradan görünecek birazdan göl. Ha, göründü. Neydi bura? Eymir Gölü.
Eymir Gölü. Yok şey gölü. Hmm, Mogan Gölü.
Eymir değil miydi? Ha, Moganda.
Emin mi?
Moganda doğru. Evet arkadaşlar, bu şekilde gidiyoruz bakalım. Polat'ta indirirken görüşürüz o zaman. Yolda belki parça daha alırız video.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Ayağı toplamadı tam baba. Tamam. Gel. Kurtarıyor mu ora?
Kurtarıyor, kurtarıyor. Gel. Gel. Az.
Tamam. Hafif sağa yanaşabilirsin de ileri gitme. Taktı. Arabaya dikkat et arkadaş.
Dur, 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 dur.
Hafif sağ yapsa kurtarır gibi.
Hafif sağlı git. Sağa çevir direksiyonu biraz. Evet, makineyi indirdik. Evet arkadaşlar, dükkanın önüne getirdim. İkisinin arasında şöyle fark var. Uzunluk var. Yükseklik var. Ön kova daha büyük. Zaten şöyle göstereyim. Genişliği bu iki kırk beş geliyor. Bu iki yirmi beş geliyor. Öyle fark var arada. Zaten ön lastik farkını biri burada, biri burada. Arka lastiklerinde de jant boyutlarında farklılık var biraz. Zaten ikisinin inceleme videosu ayrı ayrı gelir. Onun haricinde yükseklikler aynı. Hadi bakalım arkadaşlar, görüşmek üzere. Ee, bu makinenin inceleme videosunu istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ee, bununla daha fazla video zaten gelecek. Bundan sonra kepçeyle videolar gelecek. Çekiciyle pek çekemedim. Zaten çekicim de yanımda değil, otoparkta yatıyor. Bundan sonra kepçeyle video gelecek. Ee, yorum like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, abone olmayı unutmayın. Bay bay.